İngilizce konuşurken hata yaparım, rezil olurum diye korkanlar, birazdan kısacık bir video izleteceğim ve eminim ki size çok iyi gelecek. Halen Fransa Cumhurbaşkanı olan Emmanuel Macron.
But I wanted to thank you for your welcome. Thank you and your delicious wife for your warm welcome. It's the perfect organization of this trip. Thanks to you.
Dikkat ettiyseniz videoda "Thank you and your delicious wife for your warm welcome" diye bir ifade kullandı. Şimdi Avustralya Başbakanı'nın eşinden bahsederken lezzetli eşiniz gibi bir ifade kullanması aslında büyük bir gaf gibi görünse de işin temeli ana dil etkisi. Çünkü delicious Fransızca kökenli bir kelime ve biraz sözlük karıştırdığımızda Fransızca'da bu kelimenin birden fazla anlamı olduğunu görüyoruz. Bu sebeple Macron bu ifadeyi your lovely wife manasında bir iltifat olarak kullanıyor. Yani ana dilinin etkisinde kalıyor. Bunu bir örnekle anlatayım. Bir cümle düşünelim. Basit bir cümle olsun. Genellikle kahvaltıda çorba içerim diyeceğiz. Zor bir cümle değil. Bunu İngilizce nasıl ifade ederiz? İsterseniz siz de videoyu durdurun ve bir düşünün bakalım. Eğer bu cümleyi daha önce görmediysek ya da böyle bir cümle kurmaya daha önce çalışmadıysak muhtemelen ortaya şöyle bir şeyler çıktı. Generally I drink soup at the breakfast ya da in the breakfast. Her şey kuralına uygun görünüyor ama eğer bu konuda bir tecrübe sahibi değilsek, bu cümleyi daha önce görmediysek hepimiz hemen hemen aynı hatalara düştük. Aslında olması gereken cümle şu şekilde. I usually eat soup for the breakfast. Generally, usually gibi bir sıklık zarfı olsa da ana dilimizden ötürü yerini yanlış kullanıyoruz ve bu sebeple de genellikle değil de genel olarak anlamı verdiği için pek doğru bir kullanım değil. Ayrıca biz çorba içmek desek de eğer ki çorbayı bardaktan içmiyorsanız İngilizce'de çorba yemek şeklinde söyleniyor. Son olarak kahvaltıda derken in the breakfast ya da at the breakfast demeniz çok doğal. Çünkü bizim dilimize göre çok makul bir çeviri gibi duruyor. Fakat işin doğrusu for the breakfast. Gördüğünüz gibi çok basit yapılarda bile ana dilimiz bizi sürekli kendisine doğru çekiyor. Peki bu durumu nasıl aşacağız? Nasıl daha doğru cümleler kuracağız ve kendimizi bu konuda nasıl geliştireceğiz? Biraz da ona bakalım. Öncelikle Fransa Cumhurbaşkanı bile böyle hatalar yapıyorsa rahat olacağız arkadaşlar. Tabii ki dilimizi geliştirmeye çalışacağız fakat doğrusunu öğrenene kadar susmaktansa hatalı da olsa o cümleleri kurmaya devam edeceğiz. Ana dilimizin etkilerinden kurtulabilmek ve hedef dilde kendimizi daha iyi ifade edebilmek anlamında öğrencilerimle de sıkça yaptığım bir çalışmayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle okuyacağınız ya da dinleyeceğiniz bir çalışma kaynağına ihtiyacınız var. İnternette yüzlercesini ücretsiz olarak bulabilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken şey hem yazılı halinin hem de ses kaydının olması. Daha sonra bu kaynağı tıpkı bir çeviri çalışması gibi en ince ayrıntısına kadar analiz ediyoruz.
Dinleme çalışmaları yapıyoruz, yüksek sesle okuma çalışmaları yapıyoruz ve içeriğinde bilmediğimiz kelime ve kalıpları bulmaya çalışıyoruz. Ardından okuduğunuz, dinlediğiniz cümlelerde size farklı gelen, ana dilinizdeki mantıkla örtüşmeyen kalıpları, yapıları not ediyorsunuz arkadaşlar. Az önceki drink soup örneğinde olduğu gibi aa bu böyle söyleniyormuş deyip bunları bir yere not ediyorsunuz. En sonunda ise bu aldığımız notlardan da faydalanarak bu kalıplara ait örnek cümleler bulmaya çalışıyoruz ve hatta yapabiliyorsak kendi örnek cümlelerimizi kuruyoruz. Ama hocam bu çok vakit almaz mı? Kim uğraşacak bu kadar tek tek her bir cümleyle diyenleri duyar gibiyim. Ben kolay olduğunu söylemedim arkadaşlar. Dil öğrenmek emek isteyen bir süreçtir ve maalesef düzenli bir şekilde bu işe vakit ayırmak durumundayız. Daha önceki videolarımda da ifade ettiğim gibi başka bir dil öğrenirken o dilin kendi düşünce sistemini öğrenmek durumundayız. Buna da ancak o dile çok maruz kalarak ve kendi dilimizle arasındaki farklılıkları çokça pratik ederek ulaşabiliriz. Benim bu konuyla ilgili ifade etmek istediklerim bunlar arkadaşlar. Varsa sorularınızı, düşüncelerinizi, görüşlerinizi aşağıda yorum bölümüne yazabilirsiniz. Her birini tek tek okuduğumdan ve elimden geldiğince de cevaplamaya çalıştığımdan emin olabilirsiniz. Ayrıca içeriği faydalı bulduysanız daha çok insana ulaşması için lütfen videoyu beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ihmal etmeyin. Sağlıcakla.